Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fırfıra el çizmeyi öğreteceğiz. Şöyle bir kalemimiz var ama çaktırmayın. Ucum kalmadı. Şimdi öncelikle sesimin duyulması çok önemli değil. Kolu çiz kanka, tamam mı? Şöyle. Ona korun. Bir tane sade böyle bir kol. Yalnız gibi. <laughs> Elim acıyor. Bekle. Heh, oldu. Şuraya bilek kısmı için çizdim. Şunu çiziyorsun. Zaten sen de bunu çizmişsin gerçi. Heh. Sonra bak, burası çok önemli. Parmaklar için şuraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane şöyle atıyorsun, tamam mı? Şurası da zaten baş parmak olacak. Amına korum, ben de yapamadım. <laughs> Bu ne orospu çocuğu. Ha. Şu ikisini birleştiriyorum ben. Genelde böyle çizerim. Oğlum bak, benim sinirlerim bozma. Heh. İşte böyle çizeceksin ha.